Abi şu- ben şu aranıza gireyim mi?
Eyvallah.
sekiz puan yapmak önemliydi. Kosova maçı öncesi ne söylersin?
Vallahi çok biliyorsunuz milli maç seviyesi çok zor artık. Her takım oynuyor. Bir sistem var, bir taktiği var. Bugün maçı Cenk'in golleriyle erken çözdüğümüzü düşünüyorum. Ondan sonra da oynanılması gerektiği gibi oynadık. Zor bir doksan dakikaydı. Mücadele gerektiriyordu. E sonunda üç puanla ayrıldık. Bizim için çok önemliydi. Haziran'da şimdi çok önemli bir maçımız var, Kosova. Bu arada rakiplerimiz birbiriyle oynuyor. Eylül ayına yeni umutlarla, her şey yeniden başlamış şekilde belki hatta en iyi pozisyonda, playoff'a gidecek pozisyonda bile olabiliriz. O yüzden bugün bizim için çok önemliydi. Hem Antalya seyircisine hem herkese çok teşekkür ederim bizi bugün destekledikleri için.
Maçtan önce Cumhurbaşkanı desteği oldu size.
Sağ olsun e, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanlarımız geldiler soyunma odasına. Bize başarılar dilediler. Destekleri için, buraya geldikleri için, bize inançları için çok teşekkür ederim. Artık artık tabii bizim yaşımız ilerliyor. Onların onların dönemi gelecek. Yeni, yani herkes zamanı geldiğinde bu mevkileri, bu konuları genç arkadaşlara bırakmalı. Ben de onlara tecrübelerimi olabildiğince onları kırmadan, onlarla paylaşarak aktarmaya çalışıyorum. Çünkü bu takım ülkemizin takımı. En iyisini vermeye çalışıyorsunuz. E, yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü çok özel yetenek gerçekten Emre Mor ve diğer kardeşlerimiz de öyle. Bugün Okay girdi oyuna, muhteşemdi. E, Enes olsun gole çok yaklaştı. O yüzden ne diyebilirim ki, inşallah ülkenin geleceği iyi ellerde, emin ellerde diye düşünüyorum. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Maç biraz on beşinci dakika itibariyle bitti gibi. Siz de sanırım iki sıfır olunca e, bekliyor muydunuz erken skoru bulmayı?
Olur mu ya? <laughs> Selçuk'a Selçuk, Selçuk'la bana sor bir de sen <laughs> maçın bittiğini. Vallahi e, tabii erken golü bulmak önemli oldu ama bu sefer de topun arkasına geçip mücadele etmek. Tabii ben de Fatih Hoca bazen beni burada kullanıyor ama bu başka bir başka bir mevki. O yüzden Cengo gel iki gol atsın gel. Gel. Şimdi ben ben gidiyorum, sen devam edersin. O yüzden iyi, iyi mücadele etmek önemliydi topun arkasına geçip. O yüzden gerekeni yaptık diye düşünüyorum. Zor bir doksan dakikaydı. Ama gerektiği şekilde oynadık. Jake de sağ olsun bize bugün çok büyük katkı sağladı. <laughs> Onun golleriyle <laughs> maçı kazandık. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Eyvallah.